Paydaları farklı kesirlerin toplamı. Kesirlerin paydaları ekokta eşitlenir. Ekok en küçük ortak kattır. Tam sayılar toplamı, tam sayı paylar toplamı paya ve ortak payda da paydaya yazılır. Örnek bir. Aşağıda verilen toplama işlemlerini yapınız. altı tam üç bölü dört artı iki tam bir bölü sekiz. dört ve sekiz. sekiz dördün iki katıdır. Öyleyse paydaları iki ile eşitlenir. altı tam iki kere üç altı. iki kere dört sekiz artı iki tam bir bölü sekiz. Payda eşitlendi. Tam sayılar toplamı tam sayıya yazılır. altı iki daha sekiz tam altı bir daha yedi. E, paydalardan bir tanesi yazılır. sekiz tam yedi bölü sekiz. üç tam bir bölü dokuz artı bir tam beş bölü on sekiz. on sekiz dokuzun iki katıdır. üç tamı yazdım. iki kere bir iki, iki dokuz on sekiz. Artı bir tam beş bölü on sekiz. üç tamla bir tamı topladım dört tam. iki ile beşi topladım yedi. on sekizden bir tanesini yazıyorum. dört tam yedi bölü on sekiz. yedi tam iki bölü on ile sekiz tam sekiz bölü yirmiyi toplayacağım. yirmi onun iki katıdır. iki ile payda eşitliyorum. yedi tam yazdım. iki kere iki dört. iki ile onu çarptım yirmi. Artı sekiz tam sekiz bölü yirmi. yedi tamla sekiz tam topladım on beş tam. dört ile sekizi topladım on iki bölü yirmi. iki tam altı bölü on iki artı yedi tam dokuz bölü yirmi dört. yirmi dört on ikinin iki katıdır. iki tam iki altı on iki, iki on iki yirmi dört. Artı yedi tam dokuz bölü yirmi dört. iki tamla yedi tam topladım dokuz. on iki ile dokuzu topladım yirmi bir. Paydalardan bir tanesini yaz, yazdım yirmi dört. dokuz tam yirmi bir bölü yirmi dört. beş tam iki bölü on beş artı üç tam on bölü otuz. otuz on beşin iki katı iki ile çarpıyorum. beş tam iki kere iki dört. iki kere on beş otuz artı üç tam on bölü otuz. beş tam üç tamla toplanır sekiz tam. dört ile on toplanır on dört. Paydadan bir tanesi yazılır otuz. sekiz tam on dört bölü otuz.
dört tam üç bölü on bir ile iki tam yedi bölü yirmi ikiyi toplayacağız. yirmi iki on birin iki katıdır. dört tam iki kere üç altı, iki kere on bir yirmi iki artı iki tam yedi bölü yirmi iki. dört iki daha altı, altı yedi daha on üç, yirmi ikiden birini yazıyorum. altı tam on üç bölü yirmi iki. on tam bir bölü sekiz artı altı tam beş bölü yirmi dört. yirmi dört sekizin üç katıdır. üç ile çarpacağım. on tamı yazdım. üç kere bir üç. üç kere sekiz yirmi dört artı altı tam beş bölü yirmi dört. on ile altıyı topladım. on altı tam. üç ile beşi topladım. sekiz. yirmi dörtten bir tanesini yazdım. on altı tam sekiz bölü yirmi dört. altı tam dört bölü on beş artı üç tam on iki bölü kırk beş. kırk beş on beşin üç katıdır. altı tamı yazdım. üç kere dört on iki. üç kere on beş kırk beş. Artı üç tam on iki bölü kırk beş. üç ile altıyı topladım dokuz. on iki ile on ikiyi topladım yirmi dört. kırk beşten bir tanesini yazdım. dokuz tam yirmi dört bölü kırk beş. sekiz tam on dört bölü altı artı beş tam on beş bölü sekiz, on sekiz. on sekiz altının üç katıdır. sekiz tam yazdım. üç kere on dört kırk iki. üç kere on altı on sekiz artı beş tam on beş bölü on sekiz. O da eşittir. sekiz ile beşi topladım. on üç tam kırk iki, elli iki, elli yedi bölü on sekiz. beş iki daha yedi, bir dört daha beş. Şimdi bir tam sayı ile bir kesrin toplamı verilmiş burada. Ee, on iki dördün üç katıdır. beş tamı yazıyorum. üç kere üç dokuz, üç kere dört on iki artı bir bölü on iki. O da eşittir. beş tamı yazıyorum. dokuz bir daha on. on ikiden bir tanesini yazıyorum. beş tam on bölü on iki. yirmi yedi dokuzun üç katıdır. üç kere bir üç, üç kere dokuz yirmi yedi artı beş bölü yirmi yedi. O da eşittir sekiz bölü yirmi yedi. otuz onun üç katıdır. üç kere dört on iki, üç kere on otuz artı yedi bölü otuz eşittir on dokuz bölü otuz.
yirmi dört on ikinin iki katıdır. iki ile eşitliyorum. altı kere iki kere altı on iki. iki on iki yirmi dört yapar. Artı on dört bölü yirmi dört. altı yirmi altı bölü yirmi dört. on iki, on iki ile on dördü toplarsam yirmi altı, yirmi dörtten bir tanesini yazdım. otuz on beşin iki katıdır. beş tamı yazdım. iki kere iki dört, iki kere on beş otuz. Artı on bölü otuz. beş tamı yazdım. on ile dördü topladım. on dört bölü otuz. dört tam üç bölü on bir artı altı bölü otuz üç. otuz üç on birin üç katıdır. dört tamı yazdım. üç kere üç dokuz. üç kere on bir otuz üç. Artı altı bölü otuz üç. dört tamı yazdım. on beş bölü otuz üç. yirmi dört sekizin üç katıdır. on tamı yazdım. üç kere bir üç, üç sekiz yirmi dört artı on beş bölü yirmi dört eşittir. on tam on sekiz bölü yirmi dört. altı tam dört bölü on beş artı altı bölü kırk beş. kırk beş on beşin üç katı. altı tam yazdım. üç kere dört on iki. üç on beş kırk beş. Artı altı bölü kırk beş. altı tamı yazdım. on iki ile altıyı topladım. on sekiz. kırk beşten birini yazdım. kırk beş. altı tam on sekiz bölü kırk beş. sekiz tam on dört bölü altı artı on beş bölü yirmi dört. yirmi dört altının dört katıdır. sekiz tam on dört, e, elli altı bölü dört kere dört on altı, dört kere bir dört, beş, elli altı bölü yirmi dört artı on beş bölü yirmi dört. sekiz tam yazdım. yirmi dördü yazdım. beş, altı daha on bir, elde var bir, iki, beş daha yedi, yetmiş bir bölü yirmi dört. sekiz tam yetmiş bir bölü yirmi dört. Paydaları farklı kesirlerin çıkarılması. Kesirlerin paydaları en küçük ortak katta eşitlenir. Tam sayılar farkı tam sayıya, paylar farkı paya ve ortak payda da paydaya yazılır. Örnek aşağıda verilen çıkarma işlemlerini yapınız. Şimdi altı tam üç bölü dört eksi iki tam bir bölü dördü çıkaracağız. Önce payda eşitleyeceğiz. on iki dördün üç katıdır. üç ile çarpacağım öyleyse. altı tamı yazdım. üç kere üç dokuz, üç kere dört on iki. Eksi iki tam bir bölü on iki.
altı tamdan iki tam çıkarsa dört tam, dokuzdan bir çıkarsa sekiz. Paydadan bir tanesini yazıyorum. on iki, dört tam sekiz bölü on iki. üç tam bir bölü dokuz eksi bir tam beş bölü yirmi yedi. yirmi yedi dokuzun üç katı. üç tamı yazdım. üç kere bir üç. üç kere dokuz yirmi yedi. Eksi bir tam beş bölü yirmi yedi. O da eşittir. üç tamdan bir tam çıkarsa iki tam. Evet, burada şuna dikkat edeceğiz. üçten beş çıkmaz. O zaman bir tam alacağım buradan. iki tam kalır burada. Bir tam payda kadardır. Paydada hangi sayı varsa onu alacağım. yirmi yedi ile üçü topladım. otuz bölü yirmi yedi eksi bir tam beş bölü yirmi yedi eşittir diyorum. iki tamdan bir tam çıkarsa bir, otuzdan beş çıkarsa yirmi beş bölü yirmi yedi. on iki tam dört bölü on eksi sekiz tam sekiz bölü otuz. otuz onun üç katıdır. üç ile çarpacağım. on iki tamı yazdım. üç ile dördü çarptım. on iki, otuz eksi sekiz tam sekiz bölü otuz. on iki tamdan sekiz tam çıkarsa dört. on ikiden sekiz çıkarsa dört bölü otuz. dört tam dört bölü otuz. dokuz tam altı bölü on iki eksi beş tam dokuz bölü otuz altı. otuz altı on ikinin üç katı. üç ile çarpacağım. dokuz tamı yazdım. üç kere altı on sekiz. üç kere on iki otuz altı. Eksi beş tam dokuz bölü otuz altı eşittir. dokuz tamdan beş tam çıkarsa dört tam. on sekizden dokuz çıkarsa dokuz. otuz altıyı yazıyorum. dört tam dokuz bölü otuz altı. beş tam beş bölü on beşten üç tam on bölü kırk beşi çıkaracağım. kırk beş on beşin üç katıdır. beş tamı yazdım. üç kere beş on beş. üç kere on beş kırk beş yapar. Eksi üç tam on bölü kırk beş eşittir. beşten üç çıkarsa iki. on beşten on çıkarsa beş bölü kırk beş. iki tam beş bölü kırk beş. dört tam üç bölü on bir eksi iki tam yedi bölü kırk dört. kırk dört on birin dört katıdır. dört tamı yazdım. dört kere üç on iki. dört kere on bir kırk dört yapar. Eksi iki tam yedi bölü kırk dört eşittir. dört tamdan iki tam çıkarsa iki. on ikiden yedi çıkarsa beş bölü kırk dört. iki tam beş bölü kırk dört. on tam üç bölü sekiz eksi altı tam beş bölü otuz iki. otuz iki sekizin dört katıdır. on tamı yazdım. dört kere üç on iki. dört sekiz otuz iki. Eksi altı tam beş bölü otuz iki Eşittir on tamdan altı tam çıkarsa dört tam, on ikiden beş çıkarsa yedi bölü otuz iki. dört tam yedi bölü otuz iki. altı tam dört bölü on beşten on iki bölü altmışı çıkaracağım. altmış on beşin dört katıdır. altı tam dört kere dört on altı, dört kere on beş altmış eksi on iki bölü altmış. altı tam yazdım. on altıdan on iki çıkarsa dört kalır. dört bölü altmış. altı tam dört bölü altmış. sekiz tam yedi bölü altıdan on beş bölü on sekizi çıkaracağım. on sekiz altının üç katıdır. sekiz tam üç kere yedi yirmi bir, üç altı on sekiz. Eksi on beş bölü on sekiz. sekiz tam yazdım. yirmi birden on beş çıkarsa altı tam bölü on sekiz. sekiz tam altı bölü on sekiz. Şimdi örnek iki. Aşağıda verilen çıkarma işlemlerini yapınız. Devam ediyoruz buna. altı tam üç bölü dörtten sekiz bölü on altıyı çıkaracağız. on altı dördün dört katıdır. altı tam yazdım. dört kere üç on iki, dört kere dört on altı eksi sekiz bölü on altı. altı tam on ikiden sekiz çıkarsa dört bölü on altı. altı tam dört bölü on altı. iki bölü dokuz eksi beş bölü otuz altı. otuz altı dokuzun dört katıdır. dört kere iki sekiz bölü otuz altı eksi beş bölü otuz altı. O da eşittir. sekizden beş çıkarsa üç bölü otuz altı kalır. beş bölü on eksi sekiz bölü kırk. kırk onun dört katıdır. dört kere beş yirmi. dört kere on kırk yapar. Eksi sekiz bölü kırk. O da eşittir. yirmiden sekiz çıkarsa on iki bölü kırk kalır. altı bölü on iki eksi dokuz bölü kırk sekiz. kırk sekiz on ikinin dört katıdır. dört artı yirmi dört. dört on iki kırk sekiz eksi dokuz bölü kırk sekiz. O da eşittir. on dörtten dokuz çıkarsa beş kalır. biri yazarsam on beş bölü kırk sekiz. dört bölü on beş eksi on bölü yetmiş beş. yetmiş beş on beşin beş katıdır. beş kere dört yirmi bölü yetmiş beş eksi on bölü yetmiş beş eşittir. on bölü yetmiş beş. Yani yirmiden on çıkarsa on kalır. yetmiş beşi yazıyorum. dört tam altı bölü on bir eksi yedi bölü yirmi iki. yirmi iki on birin iki katıdır. dört tam yazdım. iki altı on iki, iki on bir yirmi iki eksi yedi bölü yirmi iki eşittir dört tam on ikiden yedi çıkarsa beş bölü yirmi iki. dört tam beş bölü yirmi iki.
üç bölü sekiz eksi beş bölü yirmi dört, yirmi dört sekizin üç katıdır. üç kere üç dokuz, üç sekiz yirmi dört eksi beş bölü yirmi dört, o da eşittir dört bölü yirmi dört. yedi bölü on beş eksi on iki bölü otuz, otuz on beşin iki katıdır. on dört bölü otuz eksi on iki bölü otuz. O da eşittir on dörtten on iki çıkarsa iki bölü otuz. sekiz tam yedi bölü altı eksi on beş bölü on sekiz, on sekiz altının üç katıdır. sekiz tam üç yedi yirmi bir, üç altı on sekiz eksi on beş bölü on sekiz eşittir sekiz tam yirmi birden on beş çıkarsa altı bölü on sekiz. sekiz tam altı bölü on sekiz. yedi bölü on dört eksi on üç bölü yirmi sekiz. yirmi sekiz on dördün iki katıdır. on dört bölü yirmi sekiz eksi on üç bölü yirmi sekiz. O da eşittir. on dörtten on üç çıkarsa bir bölü yirmi sekiz kalır. Şimdi toplama ve çıkarma işlemini bir de ekokla nasıl yapılır onu anlatacağım. Ee, buradan şöyle bir işlemimizi yapacağız. altı tam bir bölü on iki artı iki tam üç bölü on altı eşittir. Şimdi on iki ve on altının kaçta eşitlendiğini bilmiyoruz. Yani bilmediğimizi varsayalım. Şöyle çiziyorum burayı. ikiye böldüm. En küçük ortak katını bulacağım. altı, sekiz. ikiye böldüm. üç, dört. ikiye böldüm. iki, üç bölünmedi, indi. ikiye böldüm. bir, üç bölünmedi, indi. üçe böldüm. bir. Şimdi buradaki sayıların hepsini çarpacağım. bir, iki, üç, dört, iki üssü dört çarpı üç, iki üssü dört, on altı demektir. on altıyı üç ile çarparsam kırk sekiz yapar. Öyleyse on iki ve on altı sayılarının en küçük ortak katı kırk sekizdir. Ben on ikiyi e, dört ile çarparsam kırk sekiz yapar. on altıyı da üç ile çarparsam kırk sekiz yapar. altı tamı yazdım. dört kere bir dört, dört kere on iki kırk sekiz. Artı iki tamı yazdım. üç kere üç dokuz, üç kere on altı kırk sekiz. Paydalarını eşitledim. Tam, tam sayılar toplanır. altı, iki daha o sekiz, dört, dokuz daha on üç. kırk sekizden bir tanesini yazıyorum. sekiz tam on üç bölü kırk sekiz. Şimdi ekoktan faydalanarak ne yaptık? Paydalarını eşitledik. Şöyle de yapabiliriz. Şimdi buradaki sayı on iki.
üç kere iki altı, altı kere iki on iki. Öyleyse on ikiyi iki kere iki dört ile çarpacağım. on altı, iki kere iki dört, dört kere iki sekiz, sekiz kere iki on altı, on altıyı da üç ile çarpacağım. Böyle de ne yapabiliriz? Çıkarabiliriz. Şimdi burayı temizleyelim. Bir tane daha toplama işlemi anlatacağım. Sonra çıkarmayı anlatalım. Şimdi iki tam üç bölü yirmi dört artı bir tam, yani illa tam sayılı olması da önemli değil. Tam sayılı olmadı zaten tam sayılı, tam sayılarla payda da eşitlerken herhangi bir şey yapmıyoruz. iki tam bir bölü on sekiz olsun burası da eşittir. Şimdi yirmi dört ile şöyle yirmi dördü yazıyorum. on sekizi yazıyorum. ikiye böldüm on iki, ikiye böldüm dokuz, ikiye böldüm altı, ikiye bölünmedi indi aşağı. ikiye böldüm üç, dokuz bölünmedi indi aşağı. üçe böldüm bir, üç, üçe böldüm bir. Şimdi e, şurası iki üzeri üç. Şurası üç üzeri iki. iki üzeri üç sekiz. üç üzeri iki dokuz, yetmiş iki. Yani yirmi dört noktalı virgül on sekiz e, ekok eşittir yetmiş iki demektir. Şimdi yirmi dört e, iki kere iki dört, dört kere iki sekiz, sekiz kere üç yirmi dört, üç ile çarparsam yetmiş iki yapar. Şimdi on sekizi bulalım. üç kere üç dokuz, dokuz kere iki on sekiz oldu. iki kere iki dört, dört ile çarpmam lazım. Hemen yazıyorum. iki tam, üç kere üç dokuz, üç kere yirmi dört yetmiş iki artı bir tam. dört kere bir dört, dört kere on sekiz yetmiş iki. Tam sayıları topluyorum. iki ile biri topladım. üç tam. dokuz dört daha on üç bölü yetmiş iki. Şimdi bir de çıkarma işlemi ile ilgili yapalım. Bununla ekokta paydaları eşitleyene yedi tam bir bölü yirmi sekiz eksi bir tam on beş bölü otuz beş eşittir. Şimdi yirmi sekiz ile otuz beşin kaçta eşitlendiğini bilmiyoruz. Ne yapacağım? Ekokunu bulacağım bunun. ikiye bölüyorum on dört. otuz beş bölünmez. ikiye bölüyorum yedi. otuz beş bölünmez. beşe bölüyorum yedi. yedi bölünmez, iner aşağı. yediye bölüyorum bir, bir. Şimdi e, burası iki üzeri iki.
Şöyle yazıyorum. Ekok eşittir iki üzeri iki çarpı beş çarpı yedi. Ee, o da eşittir dört çarpı otuz beş. O da eşit dört kere beş yirmi, dört üç on iki, on dört, yüz kırk. yüz kırkta eşitlenir. yirmi sekizi beş ile çarparsam yüz kırk yapar. otuz beşi dört ile çarparsam yüz kırk yapar. yedi tamı yazdım. beş bölü beş kere sekiz kırk, beş iki on dört, yüz kırk. Eksi bir tam. dört ile on beşi çarptım altmış bölü yüz kırk. Eşittir. Şimdi beşten altmış çıkmaz. O zaman yediden bir tam alıyorum. Burası altı tam kalıyor. Ee, bir tam payda kadardır. Payda yüz kırktır. beş ile toplarsam yüz kırk beş yapar. yüz kırk beş bölü yüz kırk. Eksi bir tam altmış bölü yüz kırk. Şuradan itibaren devam ediyorum. altı tamdan bir tam çıkarsa beş tam. yüz kırk beşten altmış çıkarsa beş, sekiz, seksen beş bölü yüz kırk olur. beş tam seksen beş bölü yüz kırk olur. Şimdi bir örnek daha yapalım bununla ilgili. altı tam iki bölü yirmi dört eksi iki tam, burası otuz altı olsun, yedi olsun, eşittir. yirmi dört ve otuz altı. Şimdi bazılarımız tabi bu yirmi dört ve otuz altının kaçta eşitlendiğini bilebilirler. E biliyorsak eşitlemeye gerek yoktur. yirmi dört ve otuz altının ekokunu bulacağım. ikiye böldüm on iki. ikiye böldüm on sekiz. ikiye böldüm altı. ikiye böldüm dokuz. ikiye böldüm üç. dokuz bölünmedi, indi. üçe böldüm bir, üç. üçe böldüm bir. Şimdi ekok eşittir iki üzeri bir, iki, üç. iki üzeri üç çarpı üç üzeri bir, iki, üç üzeri iki. Hatta şöyle de yazalım. Burası iki üzeri üç. Burası da üç üzeri iki. Eşittir diyorum sekiz çarpı dokuz. O da eşittir yetmiş iki. Şimdi yirmi dördü üç ile çarparsam yetmiş iki yapar. otuz altıyı da iki ile çarparsam yetmiş iki yapar. altı tamı yazdım. üç kere iki altı. üç tane yirmi dört yetmiş iki eder. Eksi iki tam. iki yedi on dört. iki otuz altı yetmiş iki eder. Şimdi altıdan on dört çıkmaz. Öyleyse şuradaki altı tamdan bir tam alırsam burada beş tam kalır.
Şimdi bir tam payda kadardır. Buradaki payda kaç? yetmiş iki. altı ile topladım yetmiş sekiz. Bölü yetmiş iki. Eksi iki tam on dört bölü yetmiş iki. O da eşittir. beş tamdan iki tam çıkarsa üç tam. yetmiş sekizden on dördü çıkaracağım. sekizden dört çıkarsa dört, yedi, sekizden dört çıkarsa dört, yediden bir çıkarsa altı. altmış dört bölü yetmiş iki. üç tam altmış dört bölü yetmiş iki. Şimdi burayı da temizleyelim ve konumuza devam ediyoruz. Toplama işleminin özellikleri var. Bir dedik değişme özelliği. Yani iki tane rasyonel sayının yerlerini değiştirip topladığınız zaman sonuç değişmiyorsa değişme özelliği var demektir. Eksi iki bölü yedi artı eksi üç bölü yedi. Yerlerini değiştiriyorum. Eksi üç bölü yedi artı eksi iki bölü yedi. Eksi iki ile eksi üçü toplarsam eksi beş yapar. Eksi üç ile eksi ikiyi toplarsam eksi beş yapar. Yani sonucumuz eksi beş bölü yedi eşittir eksi beş bölü yedi. Kısaca iki tane rasyonel sayının yerleri değiştirilerek toplandığında sonuçları değişmiyor. Öyleyse e, rasyonel sayılar kümesinde toplama işleminin değişme özelliği vardır denir. Birleşme özelliği, bunun içinde üç tane eleman alıyoruz. Bu üç elemandan bir tanesi bir bölü dört, diğeri üç bölü dört, diğeri de yedi bölü dört. En sondan e, ikinci ve üçüncüyü parantez içine alıyoruz. Sonra ilk baştan birinci ve ikinci terimi köşeli parantez içine alıyoruz. Şu şekilde altını çiziyorum. Önce bu köşeli parantezlerin içini topluyoruz. bir bölü dördü yazdık. üç, yedi daha on bölü dört. Sonra bir, üç daha dört, dört bölü dört artı yedi bölü dört. Toplarsam on bir bölü dört. Burada da e, sonuçların değişmediğini görüyoruz. Öyleyse rasyonel sayılar kümesinde toplama işleminin birleşme özelliği vardır. Üçüncü olarak etkisiz birim elemanı özelliği, rasyonel sayılarda toplama işlemi etkisiz birim elemanı sıfır sayısıdır. Şimdi biz sıfırla hangi sayıyı toplarsak toplayalım. Mesela eksi iki bölü yediyi toplayalım. Bu eksi iki bölü yedi olur. Veyahut da e, artı beş bölü on sekizde sıfırı toplayalım. Bu artı beş bölü on sekiz olur. Demek ki toplama işleminin etkisiz elemanı sıfırdır. Sıfır toplamada hangi elemanlar toplarsanız toplayın sonucunu değiştirmiyor.
Ters eleman özelliği, rasyonel sayılar kümesinde her elemanın toplama işlemine göre tersi vardır. Bir rasyonel sayının toplama işlemine göre tersini almak için işaretini değiştirmek yeterlidir. Toplama işlemine göre birbirinin tersi olan iki kesrin toplamı etkisiz eleman olan sıfırdır. Sıfır sayısının toplama işlemine göre tersi sıfırdır. Eksi dokuz bölü yedinin toplama işlemine göre tersi artı dokuz bölü yedidir. Artı yirmi sekiz bölü kırk iki kesrinin toplama işlemine göre tersi eksi yirmi sekiz bölü kırk ikidir. Eksi otuz beş bölü ikinin toplama işlemine göre tersi artı otuz beş bölü ikidir. Eksi on iki bölü doksan dokuz kesrinin toplama işlemine göre tersi artı on iki bölü doksan dokuzdur. Örnek bir, eksi bir tam iki bölü üç rasyonel sayısının toplama işlemine göre tersi aşağıdaki seçeneklerden hangisidir? Buraya eşittir diyorum. Eksi üç kere bir üç, iki daha beş, beş bölü üç. Bunun toplama işlemine göre tersini almak için işaretini değiştirmemiz yeterlidir. Artı beş bölü üç yapar. Örnek iki. bir tam iki bölü üç rasyonel sayısının toplama işlemine göre tersi aşağıdaki seçeneklerden hangisidir? üç kere bir üç, iki daha beş bölü üç yapar. Bunun işareti yazılmamış artı, öyleyse tersi eksi beş bölü üçtür. Eksi beş bölü üçü işaretliyorum. Burada şöyle söylemiştik. Birbirinin tersi olan iki rasyonel sayıyı topladığımız zaman şöyle parantez içine alalım. Eksi beş bölü üç. İkisinin toplamı sıfırı vermelidir. beşten beşi çıkarırsak sıfır şeklinde, yani sıfır bölü üç, o da eşittir sıfır eder. Örnek üç, eksi iki tam bir bölü dört rasyonel sayısını toplama işlemine göre tersi aşağıdaki seçeneklerden hangisidir? Eksi dört kere iki sekiz, bir daha dokuz bölü dört. Bunun tersi artı dokuz bölü dörttür. Artı dokuz bölü dördünü yapıyorum, işaretliyorum. Örnek dört, artı iki tam bir bölü dört rasyonel sayısının toplama işlemine göre tersi aşağıdaki seçeneklerden hangisidir? Artı dört kere iki sekiz, bir daha dokuz bölü dört. Bunun tersi dokuz bölü dört. Eksi dokuz bölü dörttür. Eksi dokuz bölü dördü işaretliyorum burada. Örnek üç, sekiz bölü yirmi dört rasyonel sayısının toplama işlemine göre tersi aşağıdaki seçeneklerden hangisidir? Şimdi artı sekiz bölü yirmi dördün tersi eksi sekiz bölü yirmi dört. O da eşittir eksi bir bölü üçtür. Eksi bir bölü üçün işaretliyorum Bursa'yı. Sevgili öğrenciler, paydası farklı olan rasyonel sayılarla toplama ve çıkarma işlemini anlattım. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum.